Karısını öldürmekle, parçalara ayırmakla, başını kesmekle ve kalıntılarını bir blenderda püre haline getirmekle suçlanan adam az önce cinayetle suçlandı. Hadi bunun hakkında konuşalım. Law and Crime tarafından sunulan Sidebar'a hoş geldiniz. Ben Jesse Weber. Law and Crime bu tamamen çılgın hikayeyi başından beri takip ediyor. Göz atabilirsiniz. Sierra Gillespie de bunu haber yaptı. Detaylar o kadar şok edici ki ne kadar denerseniz deneyin neredeyse unutmak imkansız. Uluslararası bir modelimiz, eski İsviçre Güzellik Yarışması finalisti, görünüşe göre boğulup dekupaj testeresiyle parçalanmış ve sonra polisin söylediğine göre kalıntıları bir blenderda püre haline getirilmiş. Bütün bunları ona en çok koruması gereken kişi kendi kocası yapmış. O bir akıl hocasıydı, iki çocuk annesiydi ve hayatı böylesine vahşi bir şiddetle sona erdi. Kocası önce tutuklandı, onu ölü bulduğunu söyledi, sonra kendini savunduğunu ve kadının ona bıçakla saldırdığını iddia etti. Ancak kanıtlar çok farklı, korkunç bir hikaye anlatıyordu. Ve şimdi büyük bir gelişme var. Savcılar onu resmen cinayetle suçladı. Yeni suçlama belgelerini inceleyeceğiz. O evde iddiaya göre neler yaşandığına dair ürpertici ayrıntıları ele alacağız. Bu, şimdiye kadar ele aldığımız en rahatsız edici vakalardan biri ve her şey iki kişi etrafında dönüyor. Kristina Yaksimovic ve kocası, İsviçre mahkeme belgelerinde ve medyada Thomas olarak tanımlanan bir adam. İsviçre gizlilik yasaları gereği sadece Thomas olarak tanımlanıyor. Kristina, İsviçre'nin Binningen kentinden otuz sekiz yaşında eski model ve Miss İsviçre finalisti bir kadındı. Ayrıca iki bin üçte Miss Kuzeybatı İsviçre Güzellik Yarışması'nı kazanmıştı. Ama iki bin yirmi dörde gelindiğinde kariyeri değişmişti. Artık insanlara yardım ediyordu. Kendi podyum koçluğu işini kurmuş, model olmak isteyenlere mentorluk yapıyordu. Onun içsel yönü genç bir kadına koçluk yaparken duyuluyor.
Benim adım Kristina, podyum koçu ve Natalie'yi büyük gösterisine hazırlıyorum. İlk pozla başlayalım. Kendine güvenli ve seksi görünmek istiyorsan yana bir adım at, dön ve hafifçe geriye yaslan. Eğer elbise giyiyorsan bir adım öne çık, bacağını vurgulamak için geriye yaslan.
iki bin on yedide Kristina evlendi. Kocası Thomas'la iki küçük kızları oldu. Dışarıdan bakınca zengin bir bölgede yaşayan kusursuz bir aile gibiydiler. Ve biliyor musun, ölümünden sadece dört hafta önce Kristina lüks bir oteldeki romantik kaçamağının fotoğraflarını internete yükledi. Ancak iki bin yirmi dördün on üç Şubat'ında her şey değişti. Kristina'nın ailesi, Kristina'nın torunlarını anaokulundan almadığı için aranınca endişelenip babası aile evine gitti. Eşi oradaydı. Şüpheli, Kristina'nın babasına onun nerede olduğunu bilmediğini söyledi. İddiaya göre Kristina'nın babasına şu anda nerede olduğunu bilmediğini söyledi. Görünüşe göre Thomas dikkati dağılmışken Kristina'nın babası evi aradı. Bodrum'daki çamaşır odasına indi. Burası izole, sığınak gibi bir alan olarak tanımlanıyor ve orada İçinden sarı saçlar çıktığı görünen büyük siyah bir çöp torbası görüyor. Bu yüzden torbayı açtı ve ne kadar korkunç olduğunu söyleyerek özür dilerim. Ama içeride bu baba ne buldu biliyor musunuz? Kızının kesilmiş başını buldu. Polis çağrıldı, geldiler ve olaya el koydular. Kristina'nın kocası onun ölümüyle bağlantılı olarak tutuklandı. Ama şimdi aylar sonra büyük bir gelişme yaşandı. on Aralık'ın onunda, yani Kristina'nın bulunmasından neredeyse on ay sonra Cumhuriyet Savcılığı soruşturmasını tamamladığını ve resmi suçlamada bulunduğunu açıkladı. Kristina'nın kocası resmi olarak cinayet ve ölünün huzurunu bozmakla suçlandı. Bunları ayrıntılı incelemek ve her iki tarafı gören bir hukuk uzmanına danışmak istiyorum. Ceza savunma avukatı ve eski savcı Safa Robinson Ferrer, zaman ayırdığın için teşekkürler. Bunun gerçekten, gerçekten zor bir dava olduğunu biliyorum ama bu aile içi cinayet soruşturmalarında sıkça gördüğümüz bir noktaya değiniyor. Hikayenin değişmesi, onu buldum demekten, kendimi savunmak için öldürdüm demeye. Burası ya da yurt dışı fark etmez, hem eski bir savcı hem de savunma avukatı olarak senin bakış açından soruşturmacılar genellikle böyle bir davayı nasıl çürütür? Şöyle demek sorun olur mu? Onu buldun ve kendini savunmak zorunda kaldın. Belki panikledim diyebilirsin. Belki de kimsenin hemen savunma argümanına inanacağını düşünmedi. Öte yandan şu anda bunu destekleyecek herhangi bir şey görünmüyor.
Bence çoğu zaman bu tür davalarda sanık esasen yakalandığını fark edene kadar kendini savunma argümanı devreye girmez. Ve açıklayamayacakları şeyler var. Örneğin D N A'larının olay yerinde nasıl bulunduğunu açıklayamıyorlar. Ve tabii ki belki de bu özel durumda birlikte yaşıyorlardı. Ama suçu başka birinin işlemiş olabileceğine dair hiçbir şey yok. Bu davayla ilgili olayların zaman çizelgesi tamamen belirlenmiş durumda. Bu özel durumda fail olarak ondan başka kimse olamazdı. Çoğu zaman bir mazeret ya da buna benzer bir şey yoktur. Aile içi şiddet vakalarında bunu sıkça duyarız. Araştırmacılar öncelikle eşi, yani kocayı ya da karıyı olası bir şüpheli olarak incelerler. Çünkü ne yazık ki çoğu zaman aile içi cinayetlerden sorumlu olan kişiler genellikle onlardır. Bu nedenle araştırmacılar genelde oradan başlarlar. Bu kişiyle konuşurlar, sonra o kişi herhangi bir nedenle o ben değildim der. Onu orada buldum derler çünkü henüz kafalarında en iyi savunmalarının ne olacağına karar vermemişlerdir. Suçüstü yakalanana kadar araştırmacılar ring kamera görüntüleriyle onları aslında mağazada değil evdeydim demeye zorluyor. Çünkü görüntüler o saatte orada olduklarını gösteriyor. O zaman kendileri için daha çok meşru müdafaa ile ilgili bir hikaye uydurmaya başlamak zorunda kalıyorlar.
Olaylar burada değişiyor ve bu zamanla onların güvenilirliğini etkiliyor. Eğer davalar mahkemeye taşınırsa jüri şunu görecek. Başlangıçta bir hikaye anlattılar, sonra bazı kanıtları açıklayamayacaklarını fark edince hikayelerini değiştirdiler.
Açıkçası bunu Brian Walshe davası sırasında da konuşuyoruz. Eğer bir eşin bir cesedi parçaladığına, bir cesedi sakatladığına dair kanıt varsa, birinin bunu yapmasını kavramak bile zor. Bir jüri şöyle diyebilir: eğer birine, özellikle sevdiklerine bunu yapacak iradeleri varsa, onları öldürmeleri de çok uzak bir ihtimal değildir. Buna başka bir açıdan bakarsak, elinizde parçalama kanıtı olması, bu kişinin kurbanı öldürdüğü anlamına gelmez değil mi? Özellikle de ceset öyle bir haldeyse ki onlara ne olduğunu kolayca belirleyemiyorsanız ya da cesedin bulunamadığı bir durum söz konusuysa, yani bu parçalama kanıtı ne kadar kötü olursa olsun bunu biraz daha araştırmam gerekiyor. Ayrıca ona ne olduğuna dair bazı kanıtlar mevcut ama buradaki parçalama ne kadar kötü olursa olsun, ki bu hayatımda duyduğum en kötü vakalardan biri, bu onların mutlaka cinayetten suçlu olduğu anlamına gelmez.
Bu kesinlikle doğru. Ve şöyle bir senaryo da var, tamamen varsayımsal olarak söylüyorum. Birisi eve geliyor ve partnerinin ölmüş olduğunu görüyor. Belki uyuşturucu kullanımı ya da benzeri bir durum vardı ve bu yüzden ya da ortaya çıkmasını istemedikleri ya da ne yapacaklarını bilmedikleri için böyle oldu. Ee, belki onlar da bu tür şeylere katıldıysa sonunda ne olduğunu gizlemeye çalışıyorlar ve bazı bölgelerde buna ceset gizleme ya da ceset parçalama gibi suçlar deniyor. Yani bazen ve çok nadir durumlarda gördüm, sanığın gerçekten kişiyi öldürdüğünü kanıtlayamıyorlar ama kişinin delilleri kararttığını, cesedi parçaladığını ve buna benzer şeyler yaptığını kanıtlayabiliyorlar. Birini cinayetten mahkum etmek için kasıtlı öldürmenin ve nasıl yapıldığının net olarak ortaya konması gerekir. Ceset parçalanmışsa veya başka durumlar varsa adli tıp uzmanının bunu nasıl olduğunu belirlemesi zorlaşabilir.
Ama sorun şu ki bu durum sanığın yaptığı diğer her şeyle birlikte ele alınıyor. Mesela burada olduğu gibi, tamam. Burada ne olduğuyla ilgili olarak iddiaya göre yanlış bilgi vermek ve Christina'nın kendi babasına ne olduğunu söylememek. Kalıntıları bulan kişi Christina'nın babasıydı. Bunu duyduğunuzda bu durum davayı nasıl etkiler? Hem jüri için duygusal ağırlığı açısından hem de soruşturmaya ve sanığın gerçekten ne yaptığına dair verdiği güvenilirlik açısından. Baba kalıntıları buluyor, kesilmiş başı buluyor. Bunun büyük bir etken olacağını düşünüyorum. Mutlaka göz önünde bulundurulmalı.
Kesinlikle. Ve bir jüri, bir babanın, bir ebeveynin çocuğunu bu kadar korkunç ve vahşi bir şekilde parçalanmış halde bulduğunu duyarsa, bu gerçekten yürek burkucu olur. O baba ve kurban için insanların aklında muhtemelen bir sempati oluşacaktır. Burada, bu davada şimdi bir hakim her zaman, en azından burada Amerika Birleşik Devletleri'nde jüriye sempatiye yer vermemeleri gerektiğini söyler. Jüri üyeleri insandır ve duygular devreye girecektir. Bence jüri üyeleri bunu dikkate alıp düşünecekler. Ve bu davayla ve olayın nasıl gerçekleştiğiyle ilgili biraz daha fazla bilgiye sahibiz. Ancak jüri üyeleri ayrıca şunu da düşünecekler. Eğer birlikte yaşıyorlarsa neden babası onu bu şekilde buldu da kocası bulmadı? Ve eğer kocası onu bu şekilde bulduysa neden hemen dokuz yüz on biri aramadı, yardım etmedi, bir şekilde müdahale etmedi? Bu tür şeyleri de sorgulayacaklar. Ama tekrar ilk söylediğim noktaya dönersek bu tür davalarda çoğu zaman eşin sorumlu olduğunu görüyorsunuz ve araştırmacılar da bu tür ilişkilerin doğası gereği önce eşe bakıyorlar.
Bana bir şeyi açıklayabilir misin? Burada önemli bir zaman boşluğumuz var. Ne kadardı? Tutuklama ile resmi suçlamalar arasında on ay mı vardı? Ceza hukuku sistemini iyi bilmiyorum ama dışarıdan bakınca bu süre gerçekten çok uzun görünüyor. Senin deneyimine göre böyle bir gecikmeye yol açabilecek ne gibi nedenler, belki de karmaşık adli soruşturma adımları perde arkasında gerçekleşiyor olabilir?
Bu kesinlikle uzun bir süre. Ancak devreye girebilecek ve muhtemelen burada devreye giren şey adli tıp incelemesidir. Ve mağdur üzerinde yapılan tıbbi muayene ile toksikoloji raporlarıdır. Muhtemelen toksikoloji ve bu vakada ölüm şeklini, ölüm zaman çizelgesini ve diğer tüm detayları tam olarak belirlemek için yapılması gereken tıbbi muayeneler nedeniyle bu sürecin bu kadar uzun sürmesinin nedeni bunlardır. Bu tür vakalarda adli tıp uzmanlarının yaptığı toksikoloji de dahil olmak üzere birçok test ve muayene vardır. Ölümün tam olarak hangi şekilde gerçekleştiğini belirlemek için yapılan vücut incelemesi de buna dahildir. Burada vücut parçalanmadan önce boğulmanın gerçekleştiği sonucuna varıldı. Tüm bu unsurlar devreye giriyor ve zaman alıyor. Bu yüzden on aylık gecikmenin nedeni bu olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca soruşturmacıların tanıklarla konuşarak, zaman çizelgesini bir araya getirerek ve sanığa karşı davalarını gerçekten sağlamlaştırarak gerekli özeni göstermeleri gerekiyor. Bunlar da vakit alıyor.
Savcılığın davasının temelinden başlamak istiyorum. Yani ölüm nedeni ve sonrasında ne olduğuyla. Yerel medya B Z Basil'in incelediği İsviçre Federal Yüksek Mahkemesi kararı bu korkunç olayları ayrıntılı olarak aktarıyor. Kararda, Kristina boğulduktan sonra cesedinin çamaşır odasında dekupaj testeresi, bıçak ve bahçe makası kullanılarak parçalandığı belirtiliyor ve mahkeme belgeleri daha sonra bazı vücut parçalarının el blenderiyle parçalandığını, püre haline getirildiğini ve kimyasal bir maddede eritildiğini anlatıyor. Bu, şimdiye dek duyduğum en korkunç parçalama ve cesetten kurtulma vakası.
Öldürme yöntemleri ve kullanılan aletler de elimizde. Ama mahkemenin sanıkla ilgili değerlendirmesi asıl önemli olan, çünkü onun tüm davranışlarının ciddi bir şiddet eğilimi gösterdiğini yazdılar. Bazı durumlarda onun sadistik sosyopatik özellikler sergilediğini söylediler. Eşini öldürdükten sonra olağanüstü yüksek bir suç enerjisi, empati eksikliği ve soğukkanlılık gösterdiğini belirttiler. Safa, bu sonuca şaşırdığımı söyleyemem. Ama mahkemenin kullandığı bu dil bu davayı nasıl etkiliyor? Bu senin için ne anlama geliyor?
Bu sonuca bakınca da şaşırtıcı değil. Ve gerçekten dikkatimi çeken, gerçekten öne çıkan şey suç enerjisiydi. Bu nedenle işte mahkemelerin böyle bir sonuca varması bana davanın gerçeklerini değerlendirdiklerini gösteriyor. Belki bir duruşma yoluyla ya da inceledikleri ve değerlendirdikleri diğer bilgiler, belgeler ve ifadeler sayesinde davanın bütününü ele alıp görüşlerini bildirmişlerdir. Tekrar belirtmek gerekirse Amerika Birleşik Devletleri'de yargıçlar böyle davranmaz. Belki bir odada yapılan toplantıda ya da benzeri bir durumda dava sonunda mahkemeye giderse ne yapacaklarına dair bazı görüşler belirtebilirler. Ama buradaki mahkeme bu özel sanığın sadist bir eğilime sahip olduğunu, doğasında suçlu bir enerji bulunduğunu çok net bir şekilde ortaya koydu. Bu yüzden bence mahkemenin bu davanın gidebileceği yönle ilgili bir endişesi var ve davanın bütünlüğünü ve nihayetinde verilebilecek herhangi bir mahkumiyetin bütünlüğünü sağlamak istiyor.
Ve görünüşe göre bu kişinin panikleyip sadece cesetten kurtulmaya çalıştığı bir durumda olmadığını açıkça belirtiyorlar. Bu kısmı size başka bir şey okuyacağım. Gerçekten de öyle ve ı, duyması zor. Yani otopsi raporundan alınan detaylar yine mahkemenin kararında belirtildiği gibi daha da spesifik hale geldi. Çünkü Daily Mail'in otopsiyi doğrudan kaynak göstererek hazırladığı bir raporda ayrıntılı olarak belirtildiği üzere bu rapor başın kesildiğini doğruluyor. Ancak benzersiz ve kasıtlı bir sakatlamaya, kurbanın rahminin dikkatlice çıkarılmasına dikkat çekiyor. Bu, çıkarılan tek organdı. Mahkeme bunu kasıtlı sakatlama veya bedene yönelik ritüel aşağılamanın kanıtı olarak görüp başvuranın akıl hastalığına işaret ettiğine inanıyor. Oradan başlayalım Safa. Neden rahim çıkarıldı? Bence olayı asıl büyüten bu. Daha fazla tırmandırılamaz gibi. Peki diğer vakalardan farkı ne?
Bu kesinlikle rahme özgü önemli bir soru. Biliyorsun bu bana düşündürüyor ya da merak ettiriyor. Hani belki de bir aldatma ya da ne tür bir tutku suçu gibi bir öfkeye dayalı olarak mı? Ya da bu kişiyi bu kadının en mahrem parçalarından birini kesmeye ne sevk etmiş olabilir? Ve onların evli olduklarını ya da bir zamanlar evli olduklarını, çocuklarının olduğunu düşünürsek o bölgeye gösterilen bu kadar vahşet ve özel ilgi bir avukat olarak beni gerçekten düşündürüyor ve genel olarak da herhangi birini düşündürür.
Bir insanı bunu yapmaya ne sevk ederdi? Mahkemenin de belirttiği gibi böyle bir sakatlama ve sadistliği kim yapar ki? Ama nihayetinde biliyorsunuz zihnin içine bakmak, böyle bir şeyi yapabilme yetisine sahip bir bireyin ruh hali aslında burada sorunun tam merkezinde yer alıyor. Bunlar birlikte değerlendirilecek. Olayın gerçekleri, onların belirlediği şekliyle, bu davadaki sanığın ruh sağlığı ya da yeterliliği, ilişkinin niteliği ki bunun aile içi olduğunu biliyoruz. Elimizdeki önceki aile içi deliller, babanın kızını bulan kişi olması gibi tüm bu unsurların tamamı bu davada dikkate alınacak.
Bu arada söylemeyi unuttum. Soruşturma bulgularında Daily Mail tarafından bildirilen mahkeme belgelerinde sanığın cesedi parçalarken telefonunda YouTube videoları oynattığı belirtiliyor. Bunlar olurken konu yine akıl hastalığına dönüyor. Orada bundan söz ediyorlar. Bu bir akıl hastalığı belirtisi olabilir. Peki bütün bunlarda bunun etkisi nedir? Bu vahşet, kasıtlı hareket, bu titizlik, yani eğer bu iddialar doğruysa bir çeşit akıl hastalığından mı bahsediyoruz, bir çeşit savunmadan mı?
Çok mümkün. Burada bir çeşit bir çeşit psikiyatrik savunma olabilir. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde ve özellikle New York'ta yedi otuz yetkinliği dediğimiz bir şey var. Bu kişi ifade vermek için yeterince yetkin mi? Bu kişi cinayeti kanıtlamak için suçun işlendiği anda gerekli olan suçlu zihinsel durumu oluşturabilir mi? Birini kasten öldürmekten bahsediyorsanız yani savcılık veya devlet kişinin bunu kasıtlı yaptığını kanıtlamak zorunda. Eğer sanıkta o dönemde devam eden bir tür psikoz gibi bazı akıl sağlığı sorunları varsa, bu durum savcılığın ya da devletin aşması gereken bir engel olacaktır. Bir kişi o dönemde psikoz altındaysa gerekli olan o zihinsel durum oluşturulabilir mi?
Şunu da belirteyim, suçlamalar tamam mı? Savcılık on Aralık'ta cinayet ve ölünün huzurunu bozma suçlamalarıyla dava açtıklarını açıkladı. Cinayet suçlamasını anlıyorum, Safa, ölüyü rahatsız etme. Amerika Birleşik Devletleri de benzer bir durum var mı? Bu cinayet suçlamasıyla birlikte mi geliyor?
Bunu burada New York'ta görmedim. Diğer yargı bölgelerinde bunların olması çok mümkün. Daha çok uzun zamandır yürürlükte olan bir yasa gibi geliyor. Bazı eyalet ve yargı bölgelerinde, özellikle New York'ta bu mümkündür. Parçalama, ceset gizleme, delil karartma gibi suçlar var ve bunlar esasen İsviçre'deki bu tür bir suçun gerekliliklerine uyuyor.
Sana söyleyeyim, bu gerçekten çok hastalıklı şeyler. Bu gerçekten, gerçekten çok hastalıklı şeyler. Böyle bir şey hakkında ne diyeceğimi bile bilmiyorum. Okudum, çok etkilendim ve Sierra'nın bunu ilk haber yapan olduğunu hatırlıyorum. Beni çok etkiledi ve bu yüzden biliyorsun bu davanın nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Ama kalbim çocuklara gidiyor.
Bundan sonra nasıl yaşayacaklarını bilmiyorum. Safa Robinson Freire, zamanınız için çok teşekkürler, minnettarım.
Beni ağırladığın için teşekkür ederim Jesse.
Ve şu anda Sidebar'da size aktaracaklarımız bu kadar. Herkese katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi YouTube, Apple Podcasts, Spotify veya diğer platformlardan abone olmayı unutmayın. Beni X ya da Instagram'da takip edin. Ben Jesse Weber, görüşmek üzere.